Zünnun-i Mısri diyor ki üç şeyle beraber olmamasına üzülürüm diyor. Birincisi diyor adamda ilim var ama amel yok. Amel var ama ihlas yok. İhlas var ama teslimiyet yok yani. Kim Allah'tan korkar ve kendini düzeltirse işte onlar için korku yoktur. Onlar mahzun da olmayacaktır diyor Allah Azze ve Celle başka ayet-i kerimede yani. De ki eğer babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, aşiretiniz, kazandığınız mallar, kesada uğramasından korktuğunuz bir ticaret ve beğendiğiniz meskenler sizi Allah'tan, peygamberden ve onun yolunda cihattan daha sevimliyse artık Allah'ın emri gelinceye kadar bekleyin. Allah fasıklar topluluğunu doğru yola erdirmez diyor ayet-i kerimede Rabbimiz. Bizim misalimiz bir diyardan başka bir diyara giderken yolda 20 dakika, yarım saat mola veren otobüsten inen yolcu karşı tarlaya baktığı zaman işte şu tarlayı almak lazım diyen adamın misaline benzer yani. İnsanoğlu yolcu dünya hayatında dünya hayatını dünya gibi kullanacak, ebedi bir hayata gidecek. Dünya hayatı bir oyun ve eğlenceden ibarettir diyor Allah Azze ve Celle. Onun için dünyayı Allah'ın istediği gibi şekilde oynayıp öyle ahirete gitmek lazım yani.